Evet millet, tekrar merhaba. Ee, bugün bin iki yüz kozmik isteyen kategori üç karakterlere bir sıralama yapacağız. Ee, bu bin iki yüz kozmik isteyen karakterler az olduğu için, yani sekiz, sekiz tane var toplamda. Ee, sekiz tane olduğu için daha rahat inceleyebiliriz. Hani önceki sekiz yüz kozmikteki gibi işte hızlı hızlı geçmem karakterleri. Bu sayede daha rahat inceleyebiliriz. Şimdi arkadaşlar birinci sıramızda hemen başlıyorum. Doctor Strange var. Doctor Strange'in, e, bu kadar güzel olmasının sebebi P V E'de, e, en kullanışlı karakterlerden biri olması. Bu karakter hem baş düşman modlarında, şurada mesela, hani şuralarda çok etkili. Onun dışında, e, A B X'te çok etkili bir karakter. Gene nerede? Şurada. Buranın süper modunda çok etkili. E, kullandığınız zaman bayağı yüksek skorlar atabiliyor. Onun dışında gönderim görevinde çok güzel bir karakter. Gene şurayı da toplayayım, dolmuş. Ee, burada da çok güzel bir karakter. Aynı zamanda eğer P V P'likte kasmak isterseniz P V P'de de hiç fena değil. Gayet güzel, orada da iş yapıyor. O yüzden bu karakteri, e, birinci sırada kasabilirsiniz. Tavsiye ederim. Ben de şu an kasılı değil ama ileride kasacağım. Yani sürekli güncelleme geldiği için bu karakterleri kasmaya fırsatım olmuyor. Hani daha çok yeni gelen karakterleri kasıyorum. Çünkü güzel güncelleme alanlar oluyor. Mesela Tarik, Tara Karikat, Tarikat gibi konuşamadım. Kara Tarikat gibi. Ee, yani o karakterlerin de mesela hepsi güzel olduğu için şöyle bir saniye. Aynen. Yani şöyle göstereyim. Mesela Süper Dev'i kasıyorum şu an. Ondan sonra zaten şey yeni bitti daha. Şu kara cüceyi bitireli çok olmadı. Süper Dev'i kasacağım. Corvus'u kasacağım. Kara Çene'yi kasacağım. Ee, yani bir tek Proxima. Ee, Proxima'yı kasmayabilirim. O da ortalama olduğu için. Aslında o da fena değil ama daha bir ortalama olduğu için onu kasmayacağım. Yani bunun gibi çok güzel güncellemeler geldiği zaman işte kasmaya fırsatım olmuyor. O yüzden biraz geri plana atılıyor bu karakterler. Ee, o yüzden Doctor Strange şimdilik, e, kasmayacağım Doctor Strange'i. E, daha ileride kastığımda test ettiğim videolarda gelir ama çok güzel bir karakter. O yüzden kasmanızı tavsiye ederim. Birinci sıradan kasabilirsiniz bu karakteri. İkinci olarak Katı Kara Çene var arkadaşlar. Ee, Kara Çene de çok güzel. Şöyle. Şimdi bu karakterin ikinci sırada yer bulmasının sebebi hem P V E hem P V P modlarında güzel olması. P V P modlarında şöyle hemen kostümüne girer. Şuradan girelim hatta kostümüne. Bir saniye. Şuradan. Ee, evet. Şurada bir saniye yüklensin. Arada takılıyor böyle. Yani bu karakter arkadaşlar iki modda da güzel. Yani P V E'de kullanacaksanız yargı takıp kullanabilirsiniz. Gayet güzel Mephisto Null kesebilir. Bu niye böyle oldu ki?
Heh. Ee, dediğim gibi buna yargı takıp e, Mephisto ve Knull gibi modlarda gayet güzel kullanabilirsiniz. Aynı zamanda e, P V P'de de çok etkili çünkü çok güzel bir desteği var. Colossus'tan sonraki en iyi destek, öyle söyleyeyim P V P'de. Ee, şurada gördüğünüz gibi kostüm etkisinde uygulanacak olan tüm takım arkadaşları evrensel türüne verilen hasarda ve alınan hasarda yüzde otuz beş artış ve azalma veriyor. Ee, hasarda artış, alınan hasarda azalma veriyor. Gayet güzel. Aynı zamanda, e, iyi de vuruyor. Çok, e, sağlam vuruyor yani. Şeyde P V P modlarında sadece destek olarak değil, buna uygun bir C T P taktığınız zaman da, e, çok sağlam hasarlar vurup hani bir anda maçı bitirebilirsiniz, öyle söyleyeyim. O açıdan çok kullanışlı bir karakter olduğu için iki modda da bu karakter kendine ikinci sıradan yer buldu. Üçüncü sıraya geçersek şöyle Marvel evreni değil de direkt kostümden bakayım. Aynen şuradan Cable arkadaşlar. Cable'ın hasarı çok güzel. Şu anda bende yaz kostümü var. Ama bu kostümü biraz daha iyi, bir tık daha iyi. Ee, bu kostümü kullanırsanız eğer öfke biraz daha iyi olur bu kostüme. Ama şu kostümde enerji bir tık daha iyi, öyle söyleyeyim. Ama iki, iki kos-, e, iki kostümde de iki C T P'yi kullanabilirsiniz. Gayet güzel verimler alırsınız. E, zaten ben işte şey videosu attım. Galactus videosu attım. Ee, orada dikkat ettiyseniz hani Cable Galactus'u da çok kısa sürelerde kesebiliyor. Aynı zamanda baş düşman modlarında da çok iyi. Bu karakterin işte, e, bu karakter şeyde P V P modlarında pek iyi olmadığı için, yani kötü de değil ama çok iyi de bir karakter olmadığı için kendi üçüncü sıradan yer buldu. Bu karakter de bende kasılı değil. Ee, ve devam edelim. Ben zaten bakayım bin iki yüz, bin iki yüzlük karakterlerde zaten, e, sekiz karakter var. Ben kaçını kasmışım? bir, iki, üç. Evet, üç tanesini kategori üç yapmışım. beşini yapmamışım. Ben daha çok bin altı yüzlük karakterlere odaklandım. bin altı yüzlük karakterlerde de sekiz tane var. yedisini kasmışım. Sadece birini kasmamışım. bin iki yüz kozmik isteyen karakterleri pek kasmamışım. Ee, her neyse. Buraya geçelim. Bundan daha sonra bahsederiz. Ee, arkadaşlar dördüncü olarak sıralamada mister Fantastic geliyor. mister Fantastic P V P'de kötü ama P V E'de güzel bir karakter. Hem dövüşçü süper kötü gününde A B X'te gayet güzel hasarlar vurabiliyorsunuz. İttifak Savaşı'nın süper modunda yani. Hem de çok güzel bir liderliği var. Fantastic Four takım arkadaşlarına yüzde altmış beşlik bir saldırı artışı yapıyor. Hani en kötü hiçbir şey için kullanmasanız bile sırf liderliği için kullanabilirsiniz. Yani aynı zamanda zaten bu kostümü de ayrı bir güzel. Hani, e, hasarı falan bayağı arttı. O yüzden bunu dördüncü sıradan kasabilirsiniz. Beşinci sıraya gelecek olursak arkadaşlar beşinci sırada Deadpool var.
Şimdi bu son çıkan kostümü ben pek beğenmedim. Yani ne yalan söyleyeyim. Bende şu an Lady Deadpool var. Ben buna baktım biraz. E, bu kostüm bana pek iyi gelmediği için hiç kostümünü almadım. Lady Deadpool'la devam ediyorum. E, ama isterseniz bunu da alabilirsiniz. E, elinizde Lady Deadpool yoksa. E, bu bu karakter arkadaşlar e, iki modda da iyi. Hem P V P hem P V E'de. P V P'de e, gayet yani güzel. Şöyle e, çok et, çok e, güçlü karakterlere belki etki etmeyebilir. İşte ne bileyim e, Sentry olsun, Silver Surfer olsun, Jean Grey olsun falan bunlara karşı etkisiz olabilir ama ortalama bir karakter. Hani e, ittifak fethinde kullandığınız zaman da belli bölgeleri almanıza gayet yardımcı olabilecek bir karakter. O açıdan güzel. Aynı zamanda P V E'de de özellikle gönderim görevinde çok etkili bir karakter. E, zaten daha sonra gönderim görevi videosu da gelecek, bahsetmiştim. E, yani burada da çok etkili bir karakter. O yüzden bu karakter de kendine beşinci sıradan yer buldu. E, aynı zamanda baş düşmanda da kullanabilirsiniz bu karakteri. Burada da güzel verimler elde edebilirsiniz. Aynı zamanda bahsetmeyi unuttum. Takım savaşında Vibranium Ligi eğer geldiyseniz arkadaşlar şu sol altta gördüğünüz seçenekte eğer Rogue'yu kasmadıysanız, Rogue çok güzel bir karakter. Ben hala kasamadım fırsatını bulmadığım için. En kısa sürede onu da kasacağım. Eğer Rogue kasılı değilse sizde Deadpool ikinci seçenek olarak burada en iyisi. Burada da gayet kullanışlı ki ben de zaten Deadpool'u kullanmışım. Gördüğünüz gibi. Ee, evet bu şekilde. Ee, arkadaşlar altıncı sıraya gelirsek direkt kostümden ilerleyeceğim gene. Buradan biraz daha kolay. Arkadaşlar altıncı sırada Proxima Midnight var. Yani bu karakter yani ortalama. Eh diyeyim yani. Ortalama bir karakter. Şey var bu karakterin. Bu karakterin desteği ve liderliği güzel. Şimdi kostüm etkisinde takımdaki kötü adamlara kahraman tarafa ve süper kötü tarafa verilen hasarı artırıyor. Aynı zamanda liderliği de, bu karakterin liderliği nasıldı? Şu an şuradan göremiyorum ama arkadaşlar bu karakterin liderliği de güzel. Mesela bunu getirip şurada Corvus'a lider olarak kullanabilirsiniz. Şey ama P V E modlarında saldırı veriyordu yanılmıyorsam. Ben kasmadığım için şu anda tam bilmiyorum. Ee, aynı zamanda Kara Cüce de gayet güzel bir lider olacak. Yani o açıdan e, yani lider ve destek olarak gayet iyi. Hasarda da ortalama bir hasar var arkadaşlar. Hani Mephisto ve Knull'da. Hmm, yani aşağı yukarı kim kadar diyeyim size? Thor kadar falan. Öyle söyleyeyim. Yani ortalama bir hasar. O yüzden e, bunu da ben altıncı sıraya koydum. Arkadaşlar son iki sıralamamız pek iyi değil. Şimdi ona geçiyorum zaten. Hemen şöyle bakalım. yedinci sıramızda Ee, yedinci sıramızdaki karakteri bulabilecek miyiz? Şöyle bakıyorum da. Evet arkadaşlar, yedinci sırada Quicksilver var. Arkadaşlar Quicksilver P V E'de kötü. P V E için kasmayın kasacaksanız eğer. Bu karakteri kasacaksanız P V P için kasın. Bende de şu an zaten kasılmış bir durumda. Hemen gireyim hatta şurada. Ee, bu karakter işte P V P modlarında biraz daha iyi. Ee, buna otorite ya da rejenerasyon takarak, e, ortalama bir verim alabilirsiniz. P V E'de de çok üst seviye bir karakter değil. Ben şimdilik kudretli aşım takmışım. Çünkü elimde yani otorite var da bunu harcamak istemiyorum. Çünkü çok iyi bir karakter değil. Hani ileride bir güncelleme alırsa falan fikrimi değiştirebilirim ama şu anlık şöyle kudretli aşım taktım. Bir de delme verdiği için, hani delme de çok etkili bir özellik olduğu için, e, şu anlık bunda iş görür diye düşündüm. Bunu taktım ama buna rejenerasyon ve otorite daha iyi gider. Yani bunu da yedinci sıradan kasabilirsiniz ama önceki altı karakter varken bunu şu anda acele etmeyin zaten. Evet, e, arkadaşlar geldik son karakterimize. Hemen girelim. Evet, son karakterimiz de Wolverine. Arkadaşlar Wolverine de P V E'de etkisiz bir kar-, karakter. Ee, <clears throat> sadece <clears throat> bu karakteri sadece, e, P V P'de kullanabilirsiniz. Yani bende de hatta kasılı şu anda. Yani ben sadece Fetih'te kullanıyorum bunu, öyle söyleyeyim. Yani Fetih'te de ortalama bir karakter. Yani P V P karakteri olarak da ortalama bir karakter. Ben şuna şu anda ortalama o-, otorite takmışım. Bu arada arkadaşlar buna rejenerasyon takmayın. Nedenini de size söyleyeyim. Şimdi bu karakter her ne kadar canını hızlı bir şekilde doldursa da kolay ölen bir karakter. Hani eğer hasarı yüksek bir karakterle savaşa girerseniz sizi tekte alabilir. Ve re-, rejenerasyon size bunda yardımcı olmayacak. Ancak otoritenin şöyle güzel bir özelliği var. Şuradan bakın. Şöyle getireyim. Etkileşme oranı yüzde y-, e, Y P yüzde elli altı ise uygulanacak olan kendisi dokunulmazlık beş saniye veriyor. Yani siz bunu bir karaktere karşı kullandınız diyelim. Karakter size ne kadar hasar vurursa vursun bunun canı yüzde ellide duraklayacak beş saniye boyunca. Ölmesini engelleyecek. Sonra, e, tekrar kendi toparlaması için bu karaktere şey veriyorsunuz. Fırsat veriyorsunuz. O yüzden bu karaktere otorite daha iyi olur. Rejenerasyon yani takmanızı tavsiye etmiyorum. Ee, zaten otoritenin birinci olarak işte hani birincil olarak gittiği karakterlerden, ee, biri diyeyim. Çok nadir karakter var öyle. Ee, yani genelde can yenileyen karakterlere bir de savunması falan hani düşük olan, çabuk ölen karakterlere otorite iyi gidiyor. O yüzden otorite buna biraz daha iyi gidecek. Ee, dediğim gibi P V P'de de ortalama bir karakter. Fetih'te falan kullanabilirsiniz. Ortalama şeylere, düşmanlara karşı. Oralarda işinizi görebilir. Onun dışında zaten kendine son sıradan yer buldu. Yani gördüğünüz gibi ben de kastım ama hani zamanda Odin, Odin Urus'a takmışım. Zamanda güzel bir karakterdi. Şeydi. Bir saniye. Kulaklığı kulağımdan düşürdüm. Ee, zamanda güzel bir karakterdi ama şu anda değerini yitirdi ya. Evet arkadaşlar, ne düşündüğünüzü yorumlarda belirtin. Ee, bunun bin altı yüz kozmik isteyen karakter versiyonu da gelecek. Evet, tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.